Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimi de biliyorsunuz. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Çünkü izlemiyorsunuz, sınıfta kalıyoruz. Bu yüzden de ki Trabzonspor'u çok sevmeme rağmen videolarıma ara vererek devam edeceğim. Çünkü izlenmiyoruz arkadaşlar. En baştaki şikayetimiz bu. Sayımız oldukça düşük. Her başlık sizi içeriye çekiyor. Ben de öyle başlıklar atıyorum ki tıpkı diğer Trabzonsporlu yorumcuların yaptığı gibi. Fakat yorumlarım fazlalıklı olarak beğeniliyor. Öte yandan taraftar kitlesi anlamında kurduğum bazı cümleler kimilerinin canı sıkıyor. Mesela tribünlerde sadece patik ören teyzeleri görmek istemiyorum. Trabzonspor'u şampiyonluk yolunda görmek istiyorum ve bunun için de yeterli altyapısı olmadığı söylemlerime karşı çıkanlar oluyor. Olsun da olacaklar da ama gerçekleriyle de yüzleşmeleri lazım. Bu anlamda Trabzonspor'un yapması gerektiği şey güzel bir kadro kurması ve her şeyden önce şu soruyu sormamız lazım. Trabzonspor yeni sezonda şampiyonluğa mı oynayacak? Böyle bir kadro yapılanması içinde mi? Niye bunu söylüyorum? Bir Uğurcan olayı patlak vermişti ve akabinde Uğurcan'la ilgili birçok yorumlar yapıldı. Yapıldığı gibi de eleştirenler de destek verenler de olmuştu ve ilave olarak yeni Abdülkadir Ömür vakası olacağını düşünenler de var. Şimdi öyle bilgiler vereceğim ki arkadaşlar. Ha olursa, bakın olursa futbolda imza atılmaksızın transfer bitti diyemezsiniz, diyemeyiz. Ama Trabzonspor'un da şiddetli transferlere ihtiyacı var. Birçok oyuncuya gitti, gitmeye de devam edecek ama birileri olacak. Hepsi birden olmayacak ve ayrılıkların da olması lazım ki transferleri yapabilsin. Başkan Fransa'da dönerken de 3 isimle dönmesini bekliyoruz. Ama bir grupta Trabzon'da çalışmalarını yürütüyor ve vedalaşılacak olan oyuncularla görüşmelerini sürdürüyor. Mesela sağ stoperi ele alalım. Elinde 3 tane artı bir de altyapıdan gelecek olan 5'e çıkacak olan sağ stoper sayısı olacak. Ne olacak? Kesinlikle bazılarıyla vedalaşılacak çünkü her birine besleyecek bütçesi yok. Ve bu durumda Savic en başta yer alıyor. Bakın Savic pazarlığı başladı, bunu söyleyeyim. Yani tecrübesi varmış, deneyimliymiş ama oynamadıktan sonra bana ne? Gayet verim, inanılır, güvenilir olsaydı başka bir transfere gitmezdi. Evet, şuradan başlayalım. Başkan Fransa'da bir sürü notum var, videom uzayacak. Bakın sonuna kadar izlemediğiniz takdirde kafanızı kırarım, öyle söyleyeyim. Alet, edevatım, kartlarım da yanımda. Ben de böyle renkli programlar yapmayı seviyorum. Trabzonspor'da seviyorum. Soruyorlar bana hangi takımı tutuyorsun diye. Arkadaşlar Trabzonspor'u seviyorum diyorum. Yani futbolu seviyorum, heyecanı seviyorum, tarafsızım ama Trabzonspor'dan şikayetçiyim. O potada olmadığından ötürü.
Şimdi başkan Fransa'da her yıl olduğu gibi bu yılda transferi Fransa'dan yönetiyor. Başka bölgelerden de isimleri gidiliyor. Gidilmesi de lazım. Ama Uğurcan'dan başlayalım. Mesela Uğurcan'ın gidişi Trabzon için kayıp olurdu ama Fenerbahçe için de kazanç olmazdı diyen bazı Fenerbahçeli arkadaşlarımız da oldu. Ben de öyle düşünüyordum çünkü Trabzonspor'dan Fenerbahçe'ye gidip de başarılı olan hiçbir oyuncu olmamıştır. Uğurcan için Trabzon'da kaldı. Evet, başkan senaryoyu yazdı. O birlikte oynadılar. 10 günden beri patlak veren olayın 2 ay öncesine dayandığı bilgisini de aktarmıştı. Baktı ki bayağı bir ses getirdi. Yani biz şampiyonla oynamayacak mıyız? Kaptanımızı niye gönderiyorsun diye şikayetler artınca başkan Fransa'dan bağlanarak danışıklı dövüşle birlikte, ki öyle düşünüyorum, Uğurcan'ı satmayacağını söyledi. Bence buradaki durum daha farklı. Bir başkan Fenerbahçe'nin teklifini vermedi. Fenerbahçe 20'den başladığı rakamları aşağı çekmemiş olsaydı transferi gerçekleştirdi. Veya dediğimiz gibi 14 veya 13 milyon euro teklif edip de üstüne İsmail Yüksek'i verseydi yine kesin olurdu. Fakat Uğurcan gitseydi Trabzon ne yapardı? Bunu cevaplıyorum. Doğan Alemdar'ı indirirdi. Doğan Alemdar dediğinizde öyle böyle kaleci değil, müthiş bir eldiven. Zaten Fransa'dan onu da getirirdi ve büyük de bütçe harcamamış olurdu. Uğurcan ayarında kaleci. Böyle söyleyeyim arkadaşlar. İzlediğim için aktarıyorum. Şimdi durup dururken Uğurcan, yani kaptanınız, sosyal medyadan Fenerbahçe'yi takibi almaz. 2010-11 paylaşımında kaldırmazdı. Evet, bundan sonrası ne olacak? Umarım Abdülkadir vakası olmaz. Abdülkadirler diye de çoğaltayım iki tane. Onların vakası gibi sonuçlanmaz ama ben Uğurcan'dan pek umutlu değilim. Psikolojik açıdan olacağını düşünmüyorum. Şunu da söyleyeyim. Uğurcan'la yeni bir sözleşme imzalanacak. Rakamında iyileştirilme yapılacak. Zaten uzun yıllardır bedavaya oynuyor. Hiç oynamayan oyuncuların 3'te 1'i maaşı alıyor. Üstüne üstlük takım kaptanı. Ama çok ciddi şekilde Shakhtar Donetsk'e satılabilir arkadaşlar. Arda Hoca ile sizin için görüştüm. Bondarenko'yu da sordum. Şimdi onların 24 Temmuz'da Avrupa Kupası Beşiktaş maçı var ve Arda Hoca takımıyla ilgili henüz bazı konularda netlikler sağlayamadı, kafasında sağlayamadı. Çünkü olacaksa bir an evvel olmalı ki hemen yerini doldurabilsin. Bondarenko da bu isimlerden biri. Trabzonspor istiyorsa kısa zaman içinde çözmeli dedi. Çözdüğü takdirde okey ama olmadığı takdirde, çözemediği takdirde Avrupa Kupası maçını oynar. Ondan sonra tekrar görüşürüz dedi. Trabzonspor sıkan artı başka isimlerle, özellikle Uğurcan Çakır, Bondarenko artı para konuşulacak olan transferde olacak ki Arda Hoca da istekli, bu bilgiyi de vereyim. Tamam, Uğurcan dosyasını kapatalım. 10 günde saman alevi gibi Parlayıp da sönen transfer oldu. Şimdi bazı isimler de var. Mesela hala Trabzon'un elinde. Mendy de bu isimlerden biri. Gitti gidiyor derken oyuncu piyasasını yaptı. Değerini aşağı çekti. Ama Trabzonspor biz seni 10-12'lere satmayı düşünürken bu açıklamayı yapar da değerini aşağı çektirip de transferini kolaylaştırmaya çalışırsan biz de önüne geçeriz, sözleşmeli oyuncumuzsun. Ondan sonra sustu. Ağzına fermuarı çekti. Şimdi edindiğim bilgiler bazı oyuncuları Fransa'da da pazarlıyor. Mendy de bu isimlerden biri, geldiği yere geri dönecek. Çam'a müthiş bir ilgi var. Eğer haber doğruysa ki yurt dışı basının servis ettiği haberi Trabzonlar servis etti. Ben de aktarayım. Heyecanlandım çünkü 7 milyon dolardan, eurodan bahsediliyor. Bende o bilgi yok. Verin gitsin derim. Verin gitsin derim. Bir an evvel kurtulun derim. Trabzon'un hatalı transferlerinden biri de çıkmasında fayda var. Diğer isim Jeremy Boga, kontrat ve zorunlu satın alma opsiyonuyla katmak istediği isim. Onunla ilgili gelişmeleri bekliyoruz. Kiralık olarak gelecek. Tolisso hani pastanın kreması olacak ama edindiğim bilgiler Fransa Futbol Federasyonu tarafından kümede düşürülüp de itiraz hakkını kullanan Olimpik Lyon'un futbolculara ödemelerini gününden erken yaptığı bilgisi ki Paris Saint Germain'den 50 milyon euroluk destek gelmiş. Birbirlerine sahip çıkıyorlar ve futbolcu olabilir de olmayabilir de, diyelim ki Olimpik Lyon affa uğradı, olacağını düşünmüyorum ama uğradığını düşünürsek Tolisso'dan yine çıkar arkadaşlar. Çünkü 32 yaşına gelmiş, son imzası olacak. Dolayısıyla bu tür oyuncular son imzasını iyi rakamlara, sağlam kontrata atmak isterler. Ama sık sık da sakatlanan futbolcu olduğu bilgisi var. Oynayınca oynuyor. Torbadan başka futbolcular da çıkabilir. Jeremy Boga, bana ofansif futbolcularla geliyorsanız skorer katkılarıyla da gelmeniz lazım. Şimdi bakıyoruz oyuncu 3 gol 2 asist oynamış. Dünyanın en iyi ikinci sol ayağıymış. Tamam, okey. İkinci sol ayağı derken kanat oyuncusuymuş. Tamam, okey ama bu tür oyuncu abartılmıyorsa daha çok gol üretmesi lazımdı. Bakıyoruz o özellikleri yok, taşımıyor. Yani yapamamış haliyle sarı kartımı gösterecek olduğum veya masayı kırdırtacak transfer olarak görmediğimi söyleyebilirim. Ben de şüpheler uyandırdı. Daha çok hani deseniz ki şu kadar maç oynadı ama bir kanat olarak 15 gol bilmem 10 asist yaptı veya 10 gol 15 asist yaptı. Mesela Beşiktaş'ın bitirmekte olduğu isim sizin için üzüntü verici olacak ki ısrarla, yani çok da ısrar ettiğim futbolcuydu. Başımı döndüren, Danimarka'da futbol hayatını sürdüren Serginho ve büyük olasılıkla Beşiktaş oyuncuyu kadrosuna katacak. Dediğim gibi Trabzon en başta bunu yapmalıydı. Ve biraz daha ileri gidelim. Sangare, Cerny gibi isimleri de kadrosuna katmalı ve daha da ileri giderek şu ihtiyarlardan bir an evvel çıkmalı. Ve sonuç olarak da şunu söyleyeyim. Trabzon'da Uğurcan kaldı. Çıkılacak çok sayıda oyuncusu var. Bir taraf Başkan Fransa'da bu işlerle ilgilenirken Trabzon kanadı diğer işlerle, yani vedalaşılacak isimlerle ilgileniyor. Yerli transfer gelmeyecek mi? Zaman gösterecek. Çok sayıda isim sayabilirim ama bütçeler önemli. Trabzonspor'un da bu bütçesi yok. Ama Uğurcan Çakır transferinde istediği rakam bulabilmiş olsaydı bazı transferleri hızlı şekilde bitiriyor olacaktı. Salı günü inecek olan uçak var ve bu uçakta iki ismi bekliyorum. Üç isim de olabilir veya tek isim de olabilir. Dediğim gibi başkan oraya tatile gitmedi ve gittiyse de bitirmeden dönmez. Yani Fransa'ya gidip de İngiltere'den bir futbolcuyu gönderiyor olmaz. Olmamalı da. Bu arada çok ciddi şekilde Ahmetcan Kaplan'ı indirmeli diyorum. Çünkü Galatasaray ensesinde, hani sağ stoperde yığılmalar oldu ama sol stoperde de bir yerli isim olması lazım. Hatta sol beke de lazım. Ve hatta Sangare, Cerny, Bondarenko ve Kanada bana kalırsa, bakın bana kalırsa Beşiktaş'ın işini bozup da Serginho'ya giderse ve o işi çözerse daha iyi transfer yapmış olacağını ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.